Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz hobilerimiz. Hobinin tanımı, kişinin asıl işi veya mesleği dışında yaptığı dinlendirici, eğlendirici, oyalayıcı etkinlikler olarak düşünebiliriz. Geçmiş dönemlerde bazen işte insanlar bize sordukları zaman işte hobilerim arasında kitap okumak, müzik dinlemek, resim yapmak gibi şeyler söylerdik. Ama ben etrafımda gördüğüm kadarıyla aslında hobilerimizle ilgili yeterince farkındalığımız yok. Pek çok insanın da aslında hobisi yok. Biraz akışına bırakılmış bir boş zaman değerlendirme etkinlikleri gözlemliyorum ben. Oysa hobilerimiz bizim yaşamda üretken hissetmemiz için çok önemli. Özellikle çocuklarımız ve gençlerimiz için de hobilerinin olmasının değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü çoğu zaman boş zamanlarını gençlerimiz, çocuklarımız akışına bırakarak, işte o anda ne yapmak içinden geliyorsa onları yaparak değerlendiriyor. Veyahut da çoğunlukla teknoloji odaklı bir şekilde gidiyorlar boş zamanlarında, telefon, tablet, bilgisayar gibi. Oysa hobinin bir süreklilik içermesi gerekir ki o alanda bir nebze uzmanlaşabilmek de önemli. Çünkü insanlar yapabildikleri şeyi yapmaya devam etmek isterler. Örneğin işte bir hobimiz var, işte taş boyama veya takı üzerine bir çalışma yapmak istiyoruz. Yapabildikçe onu daha çok yapmak isteriz. Veyahut da biraz zaman emek ayırmadığımız zaman bir süre sonra bu isteğimizin söndüğünü fark ederiz. O yüzden hobilerde de tıpkı iş gibi, tüm meşgaleler gibi devamlılık önemlidir. Bu çocuklarımıza ve gençlerimize ne sağlar? Her şeyden önce ruhsal bir doyum sağlar. Çünkü bir insanın bir işe emek vermesi, o işi başından alıp sonuna kadar götürmesi, geliştiğini görmesi, onun yarattığı ürünleri görmesi insana ruhsal bir doyum sağlar. Onun dışında bir işi yapmanın, sürekli olarak yapmanın ve sonuç almanın verdiği gurur ve tatmin duygusu çok önemlidir. Bunun için gösterilen sabır, bu sabretme süreci çok önemlidir. Sonra bu hobilerle ilgili hedefleri olabilir çocukların. Yani bu yaptıkları şeyleri sergilemek, sonucunu görmek, ürününü görmek gibi. Bunlar da yine gelişim anlamında bize keyif veren şeylerdir. Tabii ki hobiler sadece çocuklar ve gençler için mi gerekli? Hayır. Tüm yaş grupları için çok gerekli bir aktivite. Yani gerek yetişkin çağında gerekse yaşlılıkta hobilerin psikolojik sağlık üzerindeki önemi her geçen gün daha da fark edilmekte. Hatta bununla ilgili geriatrik psikoloji ile ilgili çalışmalar devam ediyor ve görülüyor ki hayatta hobileri olan insanlar kendilerini daha doyumlu ve daha üretken hissediyorlar ve psikolojik sağlıkları daha iyi oluyor.
Şu anda da tabii çocuklarımız, gençlerimiz hali hazırda uzaktan eğitim sürecinde evdeyken tam da diyorum hobilere vakit ayırmanın, eğer hobilerimiz yoksa yeni hobiler edinmenin vaktidir. Bu konuda çocuklarımıza rehber olmalıyız. Çünkü onları en iyi anne babalar tanıyor. Yani çocuk belki neyi iyi yapabildiğini, yapamadığını ya da neyi yapabileceğini bilemeyebilir. Ama anne babaların da rehberliği eşliğinde ev içerisinde yapılabilecek aktivitelerden kendisine hobiler yaratabilir. Pek çok seçenek olabilir bunun için. Örneğin işte şu son dönemde taş boyama çok moda, resim olabilir. Online çok güzel resim çizmekle ilgili eğitimler var. Bunlardan faydalanabilirler. Dans etmeyi çok seven öğrencilerimiz var. Maket yapabilirler. Sonra herkesin evinde bir hemen hemen müzik aleti vardır diye düşünüyorum. Bir türlü çalınamayan, aktif hale getirilemeyen. Mesela birkaç ay içerisinde bir müzik aletini çalmak, bununla ilgili kendini geliştirmek ve o sürede belli bir noktaya gelmek bir hedef olabilir. Dil öğrenimi önemli bir hobi olabilir. Yani çocuk bunu bir süre işte kendine hedef belirleyip, örneğin ben A2 seviyesinden B1'e kadar şu süreye kadar ilerlemiş olacağım gibi bir hedef belirleyerek bunu hobi edinebilir dil yeteneği olan bir çocuk. Spor, evet, dış alan sporları şu anda yapılamayabilir ama evde bazı fitness hareketleri, ip atlamak gibi faaliyetler yapılabilir. Çünkü çok hareketli çocuklar ve gençler için bu hareket ihtiyacını karşılamaları da önemli. Onun dışında blog yazmak olabilir internet ortamında veya kağıt kalemle öykü yazmak, düşüncelerini yazmak bir hobi olabilir. Aileyle yemek yapmak bir hobi olabilir. Kısa film çekmek bir hobi olabilir. Çünkü çocuklar teknolojiyi çok seviyorlar. İşte programlama diliyle ilgili bir beceri kazanmakla ilgili bir hobi edinebilir çocuklar. Ya da mesela kutu oyunları olabilir. Ben yine herkesin evinde bir kutu oyunu olduğuna inanıyorum. Bu kutu oyunlarıyla ilgili mesela uzmanlaşmak, daha iyi yapabilmek, işte tekniklerini tam hakim olarak oynayabilmek olabilir. Hatta bunu ailecek oynayabiliriz. İşte bunun içinde kutu oyunlarının içerisinde zeka oyunları olabilir, satranç olabilir. İşte zeka oyunlarından koridor, mangala olabilir, abalon olabilir, Cubits, Memory gibi hem çocuğu akademik olarak da destekleyecek, ruhsal olarak da destekleyecek oyunlar olabilir. Çünkü bu oyunlarla ilgili Son dönemde biliyoruz ki Milli Eğitim Müdürlükleri, belediyelerin yarışmaları da var, yani bu konuda teşvikler var. Mesela bu uzaktan eğitim döneminde bir zeka oyununda veya bir satrançta çok iyi olmak gibi bir hedef ve hobi edinilebilir. Ve bu hobiler sayesinde hem çocuklar gün içerisindeki vakitlerini verimli değerlendirmiş olurlar, hem biz ailecek bir aktivite içerisinde biz de bir hobi edinmiş olabiliriz. Ki ben tüm yaş grubundaki insanlara mutlaka hobi edinmelerini öneriyorum. Çünkü hobileri olan hayatta, iş dışında ve bunu öğrenciler için düşünürsek ana işleri onların öğrencilik olarak, bunun dışında yaptığımız faaliyetler bizi ruhsal olarak gerçekten besleyen şeyler. Ve bu şekilde beslenen kişilerin yaşam doyumları daha yüksek olacaktır. Bu şekilde hepimiz bu zor dönemi daha keyifli, daha sabırlı bir şekilde atlatabileceğiz diye düşünüyorum. Hepinizin de bir hobi edinmesini umut ediyorum. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.